Satrançta pat ne demek? Pat ve mat arasında ne fark var? Bir örneğe bakalım. Bu pozisyonda beyazın bir veziri daha var. Kesinlikle durum kazanç. Beyaz şah B altı ya da şah E altı oynarsa pat oluyor. Niye pat oluyor? Çünkü siyahın hiçbir hamle yok. Ve aynı zamanda beyaz da şah etmedi. Pat şu. Rakibinin hiçbir hamle yok. Yani sıfır hamle mümkün ve biz ona şah etmedik. Şimdi mat ne demek bakalım. Diyelim ben vezirle bir yere gittim. Artık siyahın bir hamle var. B sekize gidebilir. Daha önce gidemiyordu çünkü bizim vezirimiz o kareyi kontrol ediyordu. Şimdi biz şah B altı oynayabiliriz. A sekize gitmek zorunda ve şimdi yani beş tane e, mat var. Diyelim vezir B yedi. Mat bu. Ve bu kadar. İnşallah yani artık farkı biliyorsunuz mat ve pat arasında.